Bir zamanlar, büyük bir çiftlikte minik bir kuzu yaşarmış. Adı Pudiliy'miş. Pudiliy, her zaman çok enerjik ve neşeli bir kuzuymuş. Ama bir sabah, Pudiliy uykusuz bir şekilde uyanmış. Gece boyunca gözlerini bir türlü kapayamamış ve şimdi çok yorgun hissediyormuş. Gözlerini aralamış ama hala uykusu varmış. Yavaşça esnemiş ve biraz daha uyumak istemiş. "Ah, çok uykum var," demiş Pudiliy. Ama hala uyuyamamış. Hayvanlar çiftlikte sabahı karşılamış ama Pudiliy hala uykuluymuş. O sırada dışarıdan arkadaşlarının sesleri gelmeye başlamış. Tavuklar, inekler, diğer kuzular ve hatta kocaman bir inek hep birlikte Pudiliy'i oyun oynamaya çağırıyormuş. "Haydi Pudiliy, bizimle oyun oynar mısın?" demişler. Ama Pudiliy, uykusuz olduğu için hiçbir şey yapmak istemiyormuş. Yavaşça başını sallamış. "Ben çok yorgunum. Biraz dinlenmek istiyorum," demiş. Arkadaşları ısrarla, "Hadi, hadi, birlikte oyun oynayalım. Çok eğlenceli olacak," demişler. Ama Pudiliy hala uykuluymuş. "Ben çok uyumak istiyorum. Biraz dinlenmem gerek," demiş. Arkadaşları, "Tamam, senin dinlenmen gerek," demişler ve ona anlayışla gülümsemişler. Herkes mutlu bir şekilde Pudiliy'i izlemeye başlamış. Çiftlikteki tüm hayvanlar Pudiliy'e çok saygı göstermiş. Kimse onu zorlamamış. "Sen biraz dinlen, sonra bizimle oynarsın," demiş tavuklar. "Evet, dinlen ve sonra birlikte çok güzel oyunlar oynarız," demiş inekler. Pudiliy, sakin bir köşeye gidip samanların üstüne uzanmış. Arkadaşları sabırla onu izlemişler ve beklemişler. Pudiliy, çok yorgun olduğu için sonunda rahatça uyumuş. Samanların arasında huzurlu bir şekilde mışıl mışıl uyuyormuş. Dışarıda kuşlar cıvıldıyor, hafif bir rüzgar esiyormuş. Pudiliy, derin bir uykuya dalmış, çok mutluymuş. Sakin ve huzurlu bir uyku, onun en güzel ihtiyacıymış. Bir süre sonra, Pudiliy güzel bir uyku çekmiş ve sonunda uyanmış. Gözlerini açtığında kendini çok daha enerjik hissetmiş. "Ha, çok iyi hissettim," demiş. Pudiliy, gözlerini ovuşturmuş ve yavaşça uzanarak esnemiş. Enerjisi geri gelmiş, kendini çok güçlü ve mutlu hissetmiş. "Şimdi oyun zamanı," demiş. Pudiliy, arkadaşlarının yanına dışarı çıkmış. Hep birlikte çimenler üzerinde koşup zıplamışlar. Tavuklar neşeyle koşmuş, inekler mutlulukla mö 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 demiş, kuzular da Pudiliy ile birlikte oyunlar oynamışlar. Herkes birbirine gülüp, birlikte eğlenmiş. Pudiliy, arkadaşlarıyla oyun oynarken çok mutluymuş. Çiftlik, rengarenk çiçeklerle dolmuş, güneş parlıyor ve tüm hayvanlar mutluymuş. Pudiliy, arkadaşlarının ona nasıl saygı gösterdiğini çok değerli bulmuş. "Beni beklediler ve dinlenmem için sabrettiler. Ne kadar güzel bir şey," Diye düşünmüş. O günden sonra, Pudiliy her zaman arkadaşlarının yardımına koşmuş ve onları daha iyi anlamaya çalışmış. Çiftlikte herkes dostça ve sevgi dolu bir şekilde yaşamış. Arkadaşlık, her zaman güçlü bir bağmış ve Pudiliy bunu anlamış. Çiftlik, sevgiyle dolmuş, oyunlarla neşelenmiş.